Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde trigonometri konusuyla ilgili soru çözümleri yapacağız. A değeri sinüs 700, B değeri kosinüs 800, C değeri de tanjant 1000 derece olarak verilmiş. A, B, C sayılarının işaretleri soruluyor. Sinüs 700 işaretini bulmak için önce hangi bölgede olduğunu tespit etmemiz lazım. 700 derece 2pi çıkarttığımızda, yani 360 derece çıkarttığımızda bu ifade sinüs 340 olacaktır. Burası 4. bölgede sinüs değeri negatif olacaktır. Kosinüs 800 derece için 800'den 2pi yani 360 dereceyi iki kez çıkartabiliriz. 720 derece çıkartmış oluruz. Kosinüs 80 olur. Birinci bölgedeki kosinüs işareti artıdır. Tanjant 1000, yine bundan 720 derecelik açımızı çıkartırsak tanjant 280 kalır. Dördüncü bölgedeki tanjant değeri negatiftir. Burada A, B, C sayılarının işaretlerini sırasıyla eksi artı eksi şeklinde buluruz. Aşağıdaki dik yamukta AB eşittir 3 birim, BC eşittir 4 birim, AD eşit 6 birim ve DCB açısı x olarak verilmiş. Bu durumda kotanjant x değeri bize soruluyor. Burada arkadaşlar x'in kotanjant değerini bulmak istiyoruz. C'yi karşıya birleştirdiğimizde oluşan dik üçgen bizim bu soruyu çözmemize yardımcı olacaktır. Bunu AB'ye paralel olarak çizdiğimizde bunlar da diktir. Burası 90 derece. Buraya kalan açıya alfa diyelim. X için artık alfa artı 90 diyebiliriz. Bize kotanjant x'i sormuştu. Kotanjant x yerine kotanjant 90 artı alfa yazabiliriz. 90'da fonksiyon isim değiştirecek. Kotanjant fonksiyonu tanjant fonksiyonu ile isim değiştirecek. Burada bölge farklılaştığı için işareti eksi olacaktır. Soru bize eksi tanjant alfayı soruyor. Buradaki dik üçgenden tanjant alfayı bulalım. AB 3 ise çizdiğimiz paralelde 3 birimdir. Burası 4 ise burası da 4 birim olacak. Toplam AD 6 birimmiş. Karşıya 2 birim kaldı. Tanjant alfa karşı bölü komşudan 2 bölü 3 olarak bulunur. Eksi tanjant alfa istiyorduk. Eksi 2 bölü 3 olarak sorumuzun cevabını buluruz.
Kosinüs 23 pi bölü 2 eksi x ifadesi aşağıdakilerden hangisine özdeş değildir diye sorulmuş. Burada önce verilen ifadenin özdeşi, sadesi bulunmalıdır. 23 pi bölü 2 ifadesi yerine biz buradan 20 pi bölü 2 yani 10 pi'yi çıkartabiliriz. 2 pi'nin katıdır. Değişen bir şey olmaz. Buradan 10 pi'yi yani 20 pi bölü 2'yi çıkarttığımızda bu ifade kosinüs 3 pi bölü 2 eksi x olarak kalacaktır. 3 pi bölü 2 ifadesi 270 derece. Burada fonksiyon isim değiştirir demiştik. Kosinüs fonksiyonu sinüs fonksiyonu olacak. Sinüs x. İşareti için bölgeye bakmalıyız. Burada üçüncü bölgedeki bu kosinüs birinci bölgede işareti değişeceği için eksi sinüs x olarak yazmalıyız. A, B, C, D, E seçeneklerindeki ifadelerden hangisinin özdeşi eksi sinüs x değilse onu bulacağız. Burada seçenekleri eleyerek devam edebiliriz. Kosinüs pi bölü 2 artı x 90 derecede isim değiştiriyor. Sinüs olacak. İkinci bölgeye gittiği için eksi sinüs x olacak. Bu doğrudur. Kosinüs 3 pi bölü 2 eksi x. Bu zaten bulduğumuz ifade. Doğru. Sinüs eksi x sinüs fonksiyonunda içindeki işaret dışına çıkartılabilir. Dolayısıyla bu ifade eksi sinüs x'tir. Doğrudur. D seçeneğinde sinüs pi eksi x demiş. Pi 180 derece fonksiyon isim değiştirmeyecekti burada. Yani yine sinüs fonksiyonu. Pi eksi x ikinci bölgedir. İkinci bölgede sinüsün değeri yine pozitiftir. Dolayısıyla işaret de değişmeyecek. Bunun bir eşiti sinüs x'tir. Biz sinüs eksi x arıyorduk. Demek ki Denizli seçeneği sağlamayacaktır. Fx fonksiyonu verilmiş. Fx fonksiyonunun periyodu kaç radyandır diye soruluyor. Bir fonksiyonun periyodu bulunurken fonksiyon içerisindeki trigonometrik fonksiyon kuvvetine ve orada x'in katsayısına bakılır. Sinüs kuvveti 6. Kuvvet çift olduğunda burada periyot bulunurken sinüste pi bölü mutlak a demiştik. Burada a'ya bakalım. A x'in katsayısı yani 1 bölü 5. Burada periyot pi bölü 1 bölü 5 mutlak değer yine 1 bölü 5. Pi bölü 1 bölü 5'ten ters çevir çarpılırsa periyot 5 pi olarak bulunur.
Arctanjant 2x artı 1 eşittir ark kotanjant 5 ifadesinde x değeri kaçtır demiş. Ters trigonometrik fonksiyonların dönüşümlerinden yararlanabiliriz. Bu ifadeye alfa desek. Burada her iki tarafın tanjantını aldığımda tanjant alfa eşittir 2x artı 1 olarak buluruz. Aynı durumu burada değerlendirelim. Her iki tarafın kotanjantını aldığımda bu sefer de kotanjant alfa eşittir 5 olarak bulunur. Aynı açının tanjant ve kotanjant değerlerinin çarpımı tanjant alfa çarpı kotanjant alfa her zaman 1'e eşit demiştik. Yani 2x artı 1 çarpı kotanjant alfa burada 5 olarak bulundu. 5 eşittir 1 olmalı. Bu denklemi çözersek 10x artı 5 eşittir 1. Karşı attık eksi 4. 10'a böldük. Eksi 4 bölü 10. X eşittir sadeleşirse eksi 2 bölü 5 olarak bulunur. Kenar uzunlukları ABC olan bir ABC üçgeninde verilen bir eşitlik var. Burada B açısı kaç derecedir diyor. İlk önce şuraya iki kare fark olduğunu görelim. B eksi C çarpı B artı C. Bu ifadeyi düzenlersek B kare eksi C kare eşittir A kare artı AC olacaktır. C kareyi karşıya atalım. B kare eşittir A kare artı C kare artı AC. Bu ifade kosinüs teoremine benziyor. Biz bu üçgen için kosinüs teoremini yazacak olsaydık B kare eşittir A kare artı C kare eksi 2AC çarpı kosinüs B olarak yazardık. Burada ifadeyi birbirine eşitlersek arkadaşlar kosinüs B değerinin eksi 1 bölü 2 olması gerektiğini görürüz. AC eksi 2AC çarpı kosinüs B'ye eşit çünkü. Buradan arkadaşlar kosinüs eksi 1 bölü 2 B'nin ikinci bölgedeki 60 derecelik yani 120 derecelik açı olduğunu buluruz.
Aşağıdaki ABF üçgenin alanı 4 birim karedir. Burada BE, AE, BF ve FC kenarları verilmiş. Şekil üzerinde de değerleri yazıyor. EBC üçgen alanı kaç birim karedir diyor. Bakın alanı verilen üçgen ABF üçgeni. Sorulan üçgen EBC üçgeni. Şu B açısı ortak ikisinde de. Biz sinüslü alan formülünden yola çıkarak bu soruyu çözebiliriz. Buraya x desek ABF'nin alanını bir yazalım. 4 birimmiş bu alan. Sinüslü alan formülünde bunu bulacak olursak 1 bölü 2 çarpı kenarları 6 birim, diğer kenar ise 2 birim çarpı sinüs x. Buradan sinüs x değerini çekersek sinüs x eşittir 2 bölü 3 olacaktır. Bize sorulan alan EBC üçgeni. EBC üçgeni alanı. Bunu yazalım. 1 bölü 2 çarpı EBC'nin kenarları 3 ve 6. 3 çarpı 6 çarpı sinüs x. Sinüs x değerini zaten biliyoruz. Bu 2 bölü 3. Burada arkadaşlar sadeleşirse sonuç 6 birim kare olarak bulunur. Kök 3 çarpı kosinüs 15 eksi sinüs 15 işleminin sonucu soruluyor. Bu tip sorularda arkadaşlar kök 3 ifadesi yerine tanjant 60 değeri yazılarak çözüme ulaşılabilir. Bunun yerine tanjant 60 yazdığımızda bu ifade tanjant 60 çarpı kosinüs 15 eksi sinüs 15 olacaktır. Tanjant 60 sinüs 60 bölü kosinüs 60'tır. Bu şekilde düzenleyelim. Sinüs 60 çarpı kosinüs 15 bölü kosinüs 60. Burada payda eşitleyecek olsak kosinüs 60 ortak paydamız olsa bu ifade de buraya eksi sinüs 15 çarpı kosinüs 60 olarak gelir.
Burada sinüs 60 çarpı kosinüs 15 eksi sinüs 15 çarpı kosinüs 60. Sinüsün fark formülüdür. Sinüslü fark formülü. Yani yukarısı sinüs 60 eksi 15'tir. Burada paydamız zaten kosinüs 60'tır. Sinüs 60 eksi 15, sinüs 45. Değerini yazarsak sinüs 45 kök 2 bölü 2. Kosinüs 60 1 bölü 2. İkiler sadeleşti. Sonuç kök 2 olarak bulunur. Tanjant 4x eksi tanjant 3x bölü 1 artı tanjant 4x çarpı tanjant 3x eşittir 1 bölü 2 olarak verilmiş. Tanjant 2x değeri soruluyor. Tanjant 2x için yarım açıyı kullanabiliriz. Önce bunun daha sade biçimini yazalım. İfade tanjantın fark formülüdür. Yani bu ifade tanjant 4x eksi 3x ifadesidir. 1 bölü 2'ymiş. Buradan biz tanjant x eşittir 1 bölü 2 olarak buluruz. Soru bizden tanjant 2x istiyordu. Tanjant 2x ifadesini bir hatırlayalım. Tanjantın yarım açı formülü 2 tanjant x bölü 1 eksi tan kare x demiştik. Şimdi ifadeyi yerleştirirsek 2 çarpı 1 bölü 2 bölü 1 eksi 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. İşlemleri yaparsak yukarıda 1 bulduk. Aşağısı 3 bölü 4 ters çevrildi. 4 bölü 3 olarak sonuç bulunur. Sinüs 8 derece eşittir x olarak verilmiş. Sinüs 24'ün x türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Sinüs 24'ü sinüs 8 cinsinden yazmaya çalışalım. Burada sinüs 8 çarpı 3'tür. Sinüs 3x'in açılımını kullanabiliriz ama bu formülü hepimiz ezbere bilmiyor olabiliriz. Dolayısıyla toplam formülünden ve yarım açı formülünden yararlanmak sorunun çözümü için daha kalıcı olacaktır. Burada 24'ü 8 artı 16 diye parçalayabiliriz. Sinüs 24 Eşittir sinüs 8 artı 16 diye yazalım. Burada sinüsün toplam formülünü yerleştirirsek sinüs 8 çarpı kosinüs 16 artı sinüs 16 çarpı kosinüs 8 olacaktır. Sinüs 8'imiz zaten x. X çarpı kosinüs 16, kosinüsün yarım açı formülünü burada uygularsak 1 eksi bu ifade 1 eksi 2 sin kare 8 olarak yazılabilir. Bunu burada yerine yazarsak 1 eksi 2x kare diyebiliriz bunu. Artı sinüs 16 2 çarpı sinüs 8 çarpı kosinüs 8'dir çarpı kosinüs 8 diyor. Burası arkadaşlar dağıtalım, x eksi 2x küp artı 2 çarpı sinüs x, x zaten kosinüs 8 çarpı kosinüs 8, kos kare 8'dir. Kos kare 8 yerine 1 eksi bu ifade yerine 1 eksi sin kare 8 yazılabilir. Kareler toplamı 1'di. Biz bunun yerine yani 1 eksi x kare diyebiliriz. İşleme devam edersek x eksi 2x küp artı 2x eksi 2x küp. Toparlayalım işlemi. X 2x 3x eksi 2x küp eksi 2x küp eksi 4x küp olarak bulunur. 3x eksi 4x küp. 0-90 arasında bir x açısı verilmiş, yani birinci bölgedeki bir x açısı tanımlanmış. Tanjant 2x ifadesi kök 12 çarpı sinüs 8 çarpı kosinüs 8 bölü sinüs 12 çarpı kosinüs 4 artı kosinüs 12 çarpı sinüs 4 olarak verilmiş. X kaç derecedir? Burada verilen ifadedeki paydaya dikkat ederseniz sinüsün toplamı vardır. Yani burası sinüs 12 artı 4 ifadesidir. Yukarıda kök 12 yerine bu 4 çarpı 3'tür. 4 dışarıya 2 olarak çıksın. Bu ifade yerine biz 2 kök 3 yazalım. Şuradaki 2 sinüs 8 ve kosinüs 8'i birlikte kullanırsak burada biz sinüsün yarım açı formülünü uygulamış oluruz. Yukarısı kök 3 çarpı sinüs 16 olacaktır. Payda ise sinüs 12 artı 6'dan payda da sinüs 16 oldu. Bunlar sadeleşirse tanjant 2x eşittir kök 3 olarak buluruz. Tanjantı kök 3 olan değer 60 derecelik değerdir. Buradan denklemi 2x eşittir 60 artı kp olarak çözüm kümesini oluşturabiliriz. 2'ye sadeleştirirsek x eşittir 30 artı kp bölü 2 olacaktır. Burada k'ya değerler vererek x değerlerini bulabiliriz. K 0 için x 30 olur. K1 için değerler değişir. Bize burada arkadaşlar x'in 30 değeri seçeneklerde vardır. Denklemini sağlayan en küçük x dar açısının ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir? Tanjant 2x artı kotanjant 2x eşittir 2 kök 2. Burada tanjant ve kotanjantın sinüslü kosinüslü ifadelerinden yararlanalım. Tanjant 2x yerine sinüs 2x bölü kosinüs 2x yazalım. Sinüs 2x bölü kosinüs 2x artı kotanjant 2x yerine de kosinüs 2x bölü sinüs 2x yazalım. Eşittir 2 kök 2. Payda eşitleyecek olursak burası sinüs 2x, sinüs 2x ile genişledi. Sin kare 2x oldu. Artı bunu kosinüs 2x ile genişlettik. Kos kare 2x. Payda eşitlemiştik. Ortak paydamız kosinüs 2x çarpı sinüs 2x oldu.
Eşittir 2 kök 2. Aynı açının sinüs ve kosinüslerinin kareleri toplamı 1'dir demiştik. Burada pay tamamen 1 olacaktır. Paydayı da arkadaşlar 2 ile çarpar ve tekrar 2'ye bölersek kosinüs ve sinüsün aynı değerleri çarpılıyor. Sinüsün yarım açı formülü olduğuna dikkat edin. Burada sinüs 4x bölü 2'yi bulabiliriz. İfadeyi düzenleyelim. Bunu da ters çevirirsek 2 bölü sinüs 4x eşittir 2 kök 2 olacaktır. İkiler sadeleşir. Buradan sinüs 4x eşittir 1 bölü kök 2 sonucunu buluruz. 1 bölü kök 2 45 derecelik yani pi bölü 4 derecelik açıdır. Buradan biz denklemi 4x eşittir pi bölü 4 artı 2k pi olarak yazabiliriz. Bize en küçük değeri soruyor. K'nın 0 olduğu değerdir. K 0 için 4x eşittir pi bölü 4, x eşittir pi bölü 16 olarak bulunacaktır. Pi bölü 16. Şekilde verilenlere göre tanjant ACB'nin değeri kaçtır diyor. ACB açısı görüldüğünüz gibi boyalı açı. Bu açının tanjantı soruluyor. Biz burada arkadaşlar verilen şu dikliklerden bir dik üçgen oluşturmamız lazım. C'yi arkadaşlar O ile birleştirdiğimizde oluşan dik üçgenlerden yararlanabiliriz. Burada arkadaşlar çemberin teğetin özelliğinden buradaki ifadelerin eşit iki parça olduğunu, yani x, x olduğunu hatırlamamız lazım. Bize sorulan tanjant ACB yani tanjant 2x bize sorulur oldu. Tanjant 2x'in formülünü hatırlayalım. 2 tanjant x bölü 1 eksi tan kare x'ti. Bizim tanjant x'i bulmamız lazım. Tanjant x 3 bölü 4 olarak bulunur. İfadeyi yerine yerleştirirsek 2 çarpı 3 bölü 4 bölü 1 eksi 3 bölü 4'ün karesi. İşlemleri yaparsak arkadaşlar yukarısı 3 bölü 2, aşağısı 9 bölü 6, birden çıktı 7 bölü 16 olacaktır. Birinci sabit, ikinci ters çevrilip çarpılır. Sonuç 24 bölü 7 olarak bulunur.
ABC üçgeni içerisinde ED noktaları birleştirilerek bir DBE üçgeni oluşturulmuş. Burada BE 4 birim, DB 2 birim, AD 3 birim, ACX birim, EC 2 birim olarak verilmiş. Burada x kaçtır diye soruluyor. Verilen üçgen içerisinde her iki üçgende de B açısı ortaktır. B açısına göre kosinüs teoremini uygularsak x'e ulaşabiliriz. DBE üçgeninde kosinüs teoremini uygulayalım. 5'in karesi 25 eşittir 2'nin karesi 4 artı 4'ün karesi 16 eksi 2 çarpı 4 çarpı 2'den 16 çarpı kosinüs B olarak burada kosinüs teoremi yazılabilir. Burada arkadaşlar kosinüs B'yi çekersek kosinüs B değeri eksi 5 bölü 16 olarak bulunacaktır. Şimdi büyük üçgende kosinüs teoremini yazalım. X kare eşittir 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36 eksi 2 çarpı 5 çarpı 6 çarpı kosinüs B yani eksi 5 bölü 16. Buradan x kare eşittir. İşlemleri yaparsak 319 bölü 4 olarak buluruz. Buradan x eşittir karekök içerisinde 319 bölü 2 olarak bulunur. Kosinüs 10 çarpı kosinüs 20 çarpı kosinüs 40 işleminin sonucu soruluyor. Bu ifade için yarım açı formüllerinden yararlanacağız. Kosinüs 10 çarpı kosinüs 20 çarpı kosinüs 40 ifadesini 2 çarpı sinüs 10'la genişletip tekrar 2 çarpı sinüs 10'a bölersek, yani 2 çarpı sinüs 10'la bu ifadeyi genişlettik. Tekrardan 2 çarpı sinüs 10'a bu ifadeyi böldük. Sonuçta herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Fakat 2 çarpı sinüs 10 çarpı kosinüs 10'dan bu ifadenin sinüs 20 olduğunu söyleyeceğiz. Sinüs 20 ifadesi şurası Sinüs 20 çarpı kosinüs 20. Bunu da 2 ile genişletip tekrar 2'ye bölersek sinüs 40 olarak yazabiliriz. Yani yukarısı sinüs 40 çarpı kosinüs 40 oldu. Payda bir kere daha 2 ile genişletmiştik. 2 çarpı 2 çarpı sinüs 10 olarak yazıldı. Bu işlemi tekrar hem payı hem paydayı 2 ile genişletecek olsak 2 çarpı sin 40 çarpı kosinüs 40'tan pay sin 80 olacaktır. Aşağısı 8 çarpı sinüs 10'dur. Burada sin 80 yerine kosinüs 10 yazabiliriz. Kosinüs 10 bölü sinüs 10 kotanjant 10 olacaktır. İfade 1 bölü 8 çarpı kotanjant 10 olarak en sade biçimi bulunur.